Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber İskoçya'dayız. Ee, ve e, Lidl marketine doğru yola çıktık. Birazdan size marketi göstereceğim. Otobüse falan bineceğiz arkadaşlar.
Hava bugün çok güzel.
Evet, güneş çıkmış. Burada fazla rastlayamıyoruz. O yüzden çıktığında hemen bize dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. Ona rağmen rüzgar var.
Kar yeni eridi. Geçen günden çok vardı.
Evet ya. Dizimize kadar kar geliyordu resmen.
Ama de ki e, çok komik bir kardeşim var, adı da Lara.
Hadi da çek komik kardeşi.
<laughs>
Derim merhaba.
Merhaba.
Ben sana suya su veriyorum.
Arkadaşlar şu e, şuraya kadar yürüyeceğiz. E, oradan sola döneceğiz. Orada bir durak var. Orada bekleyeceğiz. E, evet oraya kadar çekemeyeceğim. Şimdi oraya kadar gidelim.